Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Elçin Sangu'nun rol aldığı tiyatrodan yepyeni paylaşımlarını yaptı. İşte arkadaşlar, kendi fotoğrafıyla partneri Hayki Cepkin ile birlikte olan karelerini Instagram hesabından sevenleriyle bölüştü. Ben de sizler için Sangu'nun müthiş karelerini video şeklinde derleyip kanalımda sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşçakalın.